Bismillahirrahmanirrahim. Mümin mümin hakkında hüsnü zan beslemelidir. Yani iyi kanaat beslemelidir. Ne insanlara körü körüne teslim olan bir anlayış, saf saf herkesin önünde boynunu uzatmış bir anlayış, cebini herkese açar bir anlayış, ne de bütün insanları kötü yapan, kötü düşünen, ön yargılı anlayış İkisi de mümince değildir. Hüsnü zan besleriz, iyi kanaatimiz olur insanlar hakkında ama tedbirli oluruz. Yazışırız, belgeli iş yaparız, şifremizi başkasına vermeyiz. Bu onlardan şüphe ettiğimizden dolayı değil. İnsan olarak hepimiz özel bir hayat yaşadığımızı, onun ve benim farklı özel hayatların bulunduğunu, özel hayata saygı gösterdiğimi, onun iyi insan olduğunu düşündüğümü ama tedbirli de davrandığımı, Bilmem ve uygulamam gerekir. Müminci hayat böyle bir hayattır. Körü körüne teslim olmayız. Herkesi terörist, şüpheli diye de damgalamayız. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.